Babalar, bugünkü konumuz diş teli hakkında. İşte diş telini ne kadara taktırdım, ne kadar faydası oldu. Efendime söyleyeyim, hayatımda neler değiştirdi. Ya işte zorlukları, kolaylıkları, faydası, zararı, artısı, eksisi, bunların hepsini bahsedeceğim ben. Şimdi öncelikle şunu söyleyeyim. 2019 yılında askere gittim ben. 2019 yılının sonunda geldim. Sonra işte benim 20'lik dişler çıkmıştı, tamam mı? Yani dişlerimin var ya anasını ağlatmıştı ya. Alt dişlerimin, üst dişleri. Ya ağzıma çok zararı oldu abi. Ben hani lanet bir diş ya. İki tane şuradan çıktı. Çenemi şey yaptı, dişlerimi bozdu, şeklini bozdu, ağzımı tamamen bozdu. Neyse ben doktora gittim. Ondan sonra işte 20'lik dişlerimin de yani ağzıma çok zararı olmuş müthiş bir derecede. Ondan sonra dişlerime falan da zarar vermiş. Çekti. 20'lik dişlerimi çekti. Sonra dedi ki tel tedavisine ihtiyacım var dedi dişlerinin. Yoksa dişlerin dedi kayıyor yani senin dedi. Kayıyor dedi zamanla dedi. Bu nasıl oluyor bilmiyorum yani açıkçası. Lan baba neyse iyi dedim. Tamam dedim, ne yapmamız lazım? Dedi ki işte diş teli takmamız lazım. 2019'un Aralık ayı falan. Dedim tamam babacığım, ne kadar? Dedi ki 6000 TL. 2019'da 6000 TL'ydi. Ben de baktım abi, diş önemli bir şey anladım. Hem estetik açıdan hem de sağlık açısından gerçekten önemli bir şey yani. Ağzın neyse dişin de o abi yani. Aynı seviyede bence fayda oranları açısından. Lan baba neyse dedik yaptıralım bari. Sağlık sonuçta anasını satayım, anladın mı? Hani sağlıktan tasarruf olmaz abi. Gerekliyse yaptıracağım, ben bunu bilirim. Yaptırdık abi 2019 yılında 6000'e. Moruk bak hiç unutmuyorum. Diş telimi yaptırdım. Yani nasıl yaptırılıyor onu da söyleyeyim. İlk önce doktora gidiyorsun. Ağzının bir röntgenini çekiyorlar işte. İşte engel olan diş falan var mı? Çekilecek bir dişin var mı? Çürüğün çarığın var mı? Onlara bakıyorlar. Ondan sonra ortodonti doktoru gider abi bir ölçünü alır. Tamam mı? Diş ölçünü alır. Diş ölçünü aldıktan sonra işte bir ay sonra falan da veya bir hafta iki hafta sonra her neyse diş teli takılır. Yani neyse abi taktırdık, o evrelere geçiyorum ben. Moruk taktırdığımın ilk böyle gecesi, tamam mı? Böyle uyumuşum abi. Lan baba şöyle 3'te 4'te falan bir uyandım, sanki böyle ağzıma var ya <laughs> bak.
Hiç unutmuyorum. Ağzıma böyle bir kürek sıçmışlar, anladın mı? Hani leş gibi ağzım amına koyayım. Böyle demir tadı geliyor, metal tadı geliyor. Böyle bok gibi bir şekilde uyandım. Sanki böyle ağzıma sıçmışlar ya. Lan baba dedik, ne yapacağız, ne yapacağız, nasıl alışırız bu duruma, nasıl alışırız falan filan. Neyse babacım bir şekilde alıştık işte, dişlerimizi fırçaladık. İşte mentos falan atıyordum ağzıma, şeker tat versin diye. Zaten o metal tadında bir süre sonra alışıyorsun abi. Artık hani vücudunun bir parçası haline geliyor. Sonra işte her ay dişçiye kontrole gidiyordum. Kontrolden kasıt ne? Abi diş tellerimi yeniliyordu. Yani şu aradaki teller var ya, bunları komple çıkarıyordu. Yeni gergin bir tel takıyordu ki daha da gerginleştirsin, daha da düzleştirsin dişlerimi. Yani diş teli ne yapıyor abicim? Dişlerin hizasını buluyor, hattını düzeltiyor. Eğrin, çürüğün, çarın, yani çürük çarık demeyeyim de eğri dişin, arkada dişin, önde dişin, yamuk dişin falan varsa bunlara iyi gelen bir yani bunların çözümü olan bir tedavi planı. Yaklaşık benim 2019 Aralık, 2020 Aralık, 2021 Aralık, aynen 2 sene. Biz hangi aydayız baba? Mart ayındayız. Aralık, Ocak, Şubat, Mart. 3 ayda öyle geçmiş. Aralık, Ocak, Şubat, Mart. Mart. 3 ayda oradan abi 24, 27 ay. 2 sene 3 ay ağzımda kalmış. Yani dediğim gibi böyle bir ilk alışma süreci var abi. Bok gibi uyanıyorsun yemin ederim. Böyle bir şey yemiyorsun, anladın mı? Dişlerim var ya bak, yemek yerken özellikle hiç unutmam. Abi bir şey yiyemiyordum ya. Ekmek koparamıyordum. Çiğ köfte dürüm hiç unutmam, almıştı annem. Böyle ikinci günün falan takıldıktan. Lan baba ısıramıyorum lan. Dişlerimin yani hissiyatı gitmiş, anladın mı? Böyle bir şey koparmaya çalıştığım zaman ya böyle sert bir şey değil. Ekmek olsun, işte dürüm olsun. Yani herhangi bir yumuşak bir şey. Ya hamur kızartmasını bile böyle ufalıyordum abi, elimde öyle yiyordum. Mesela ekmek mi canım istiyor? Ya böyle yiyemiyordum. Ya yutuyordum böyle o olayı falan ya da işte çorbanın içine atıp yumuşatıp öyle yutuyordum hesabı. İlk böyle 2 ay 3 ay müthiş bir zorlandım abi. Öyle böyle değil yani. Ama faydası oldu kardeşim. Eski dişlerimi gerçekten biliyorum. Bak şu anda dişlerim bu şekilde. Düzeldi abi yani. Dişlerim düzeldi ve önümüzdeki ay çıkacak Allah'ın izniyle. O zaman ben dediğim gibi işte 2019 yılının Aralık ayında 6000 TL'ye yaptırdım. O zaman bak şöyle hesap edelim olaya. Hani 2019 yılının 6000 lirası bugünün kaç parası ediyor gibi düşünün. Şöyle yapalım babacığım. 2019'da asgari ücret kaç paraydı? İnternetten baktım ben şimdi. 2020 liraymış. 2020 6000'i böl 2020'ye. Düz 2 yap abi onu. 2, 4, 6. 3 aylık asgari ücret parasıymış 2019'da. Babacım şimdi asgari ücret kaç? 4250 TL.
4250 çarpı 3 4, 8, 12 düz yapar. 250, 500, 750 de oradan 12.750, 13.000'dir bence. Hani benim yaptırdığım hastaneden bahsediyorum. En az 13.000'dir. Hatta fazlası bile vardır. O zamanlar dolar kuru 5 falandı. Şimdi 13 olmuş. Ve 15.000'i vardır diye düşünüyorum. Çok pahalandı şimdi. İyi ki de var ya baba, gitmişim o zaman yaptırmışım. Yemin ederim gram pişman değilim. Ya anlatacaklarım bu kadar. İlk başta bir alışma evreniz var. Ondan sonra kardeşim yani alışıyorsunuz. Vücudunuz alışıyor, adapte oluyor. Bir şekilde ağzınız evrim mi geçiriyor diyeyim, adapte mi oluyor diyeyim. Oluyor abicim ya. Allah yardım ediyor. Doktor bile ilk taktığında bana demişti. Demişti Allah yardım etsin kardeşim demişti. Ben de taktım falan filan. Ya böyle bir süreç abi. Şuna geleceğim. Ne gibi zorlukları var? Lan baba bir gün <laughs> manitayla buluşmuşum, tamam mı? Ondan sonra böyle neyse bunu anlatsam mı ya? Anlatacağım baba, komik bir hikaye. Yani böyle şey yapmayın. Baba manitayla öpüşüyoruz ondan sonra. Lan baba kızın dili <laughs> diş telime değmiş, arasına mı girdi ne oldu bilmiyorum. Lan baba bir baktım böyle kız böyle ana yaptı, tamam mı? Dedim ne oldu falan filan. Böyle açtı dilini, dili kanıyor. Öyle de bir zorluğu var abi yani, arasına falan giriyor. Çünkü demir abi, sert bir malzeme. Anladın mı? Siz onun öpüştüğünüz zaman veya birisini öptüğünüz zaman, herhangi bir birey veya kız arkadaşıyla öpüştüğünüz zaman dikkat edin babacığım. Anladın mı? Böyle hayvan gibi değil de böyle <laughs> bu da işin taşak kısmı tabii ki hani. Diyeceklerim bu kadar lan baba. Hani gerçekten zor bir süreç. Hani şafak bitmiyor abi. 2 sene 27 ay sürmüş benim. Doktor ilk dediğinde işte 2 sene sürecek demişti. Sonra 27 ay oldu. 28. ayda da çıkacak. Yani diyeceklerim bu kadar. Böyle dümenden bir video yaptım ama taktıracaklara faydası olur. Diş telini tavsiye ediyor muyum? Tabii ki de ediyorum babacım. Ama gençseniz diş teli taktırın abi. Eğer yaşlıysanız gidin kaplama yaptırın dişlerinize. Kaplamada nasıl oluyor? Ana dişlerinizi kesiyorlar baba. Tamam mı? Kestikten sonra oraya ölçülerinizi alıyorlar. Böyle yapıştırma diş takıyorlar. Ağrı yok babacığım, böyle ağzına sıçma tadı yok, anladın mı? 3-4 günde siktir olup gidiyorsun hastaneden yani. Günde ya 3-4 günlük bir tedavi, öyle söyleyeyim. Diyeceklerim bu kadar abi. Şu anda 15.000 olsaydı ben siktin sene taktırmazdım baba. Ağzımdaki dişler yok olsun taktırmazdım anasını satayım. Gerçekten hani şu anda çok pahalandı. Takacaklar, Allah yardım etsin babacığım.